Gençlerini ihmal eden e, toplumlar geleceklerini imha ederler. Bunu bilelim. Biz genç kuşaklarımızı ihmal ediyoruz acayip bir şekilde ve şu an iki kuşak, yani özellikle AK Parti döneminden bahsediyorum. Yani bu AK Parti iktidarı döneminde e, e, yani bizim bir şekilde e, Türkiye'deki İslami kesimlerin ilk defa e, güçlü bir şekilde iktidar oldukları dönemde iki kuşağın e, kaybedildiğini görüyorum ben. İki kuşağın kaybedildiğini görüyorum. Abdülhamit döneminde, Abdülhamit, bak şöyle bir Abdülhamit'le Tayyip Bey arasında bir karşılaştırma e, yapmak mümkün değişik açılardan. Mesela Abdülhamit, e, hocam şimdi girer oralara. Yani Türkiye'deki gerçek anlamda e, bir şekilde modern tırnak içinde, tırnak içinde hocam da ona dikkat çekti. E, biraz önceki konuşmamızda özellikle programdan önce. Tırnak, yani modern eğitim kurumlarının kurucusu, idadilerin falan kurucusu. Anadolu'da ciddi bir eğitim seferberliği baş, başlatmış bir adam. E, fakat fakat benim korkum ne biliyor musun? Problem burada gizli. Abdülhamid'in eğitim kurumlarından yetişen insanlar hem Abdülhamid'i tahttan indirdiler hem de Osmanlı'yı tarihten sildiler.
Eyvallah.
Bu dönemde son e, kabaca yirmi yılda yetişen insanlar bu ülkenin altını oyacaklar. Altını çiziyorum. Bakın yani biz e, şu an iki kuşağı kaybettik. Yani bir e, AK Parti iktidara geldiğinde on beş yaşında olan e, gençleri düşünün. E, gençleri, çocukları düşünün. Yani şimdi geldiler otuz beş kırk yaşına. Tamam mı? Yani bunlar gitti. Yani bir şekilde gitti. E, e, AK Parti'nin son dönemlerinde işte beş altı yıldır yani AK Parti ile birlikte doğan e, genç kuşak zaten gitti. İslam'la ilişkisi sıfırlanmış iki kuşak e, geldi karşımızda. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu en az Türkiye'nin elli yıl kaybetmesi demek. En az elli yıl kaybetmesi demek. Yani Türkiye'nin her şeyi bırakıp sadece eğitimle uğraşması lazım. Ve bu eğitim işini bu eğitim işini e, eğitim işini e, Melikşah e, ve Nizamülmülk ilişkisini kurabilecek adamlarla yapması lazım. Böyle bir şey yapması lazım. Yani ba- bana bir Nizamülmülk lazım kardeşim. Bana mevcut e, e, ne diyelim e, yani e, köklerini kurutan, e, köklerin ilişkilerini sakatlayan, e, ruh kökleriyle ilişkilerini e, yok eden e, eğitim bakanlarıyla işim yok benim.
Eyvallah.
Tamam mı? Yani bu ülkede e, son cümlem olsun bu, bu, bu fasılda. Bu ülkede iki yüz yıldır bir e, sömürgecilerin okulları oldu. Hala e, Türkiye'nin en güçlü okulları o okullar. Hala Osmanlı coğrafyasındaki okullar hala o sömürgecilerin, misyonerlerin açtıkları okullar.
Tamam mı? Hala Türkiye'de de en güçlü okullar onlar. İki, bir de bizim eğitim sistemimiz ne? Bizim eğitim sistemimiz bize mi ait? Bizim mi? Hayır. Bizimki de yerli sömürgecilerin açtığı okullar. Eğitim sistemi. Yani Türkiye dünyada sömürgeleştirilemeyen e, tek ülke ama kendi kendini sömürgeleştiren tek ülke. Yok böyle bir ahmak.
Eyvallah.
Böyle bir tip yok yani. Böyle, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Hem işgal edilmiyorsun, fiilen işgal etmiyorlar, edemiyorlar diyordum ama değiştirdim. Oradaki e'yi kaldırıyorum. Türkiye dünyada fiilen işgal edilemeyen bir ülkeydi diyordum. Hayır, Türkiye dünyada fiilen işgal edilmeyen bir ülkedir. Ee, zihnen işgal edilen bir ülkedir.
Peki. Bir ara verelim.